Golvar sunar.
Herkese merhaba, Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli takipçileri ve izleyicileri. Önemli bir video ile karşınızdayım. Galatasaray'ın gündemini, transferini ve şampiyonluk yolundaki mücadelesini konuşacağım. Mayıs ayındayız ama havalar soğuk, <laughs> üstüm kalın. İnşallah Galatasaray'ın şampiyonluğunu güzel, sıcak bir havada kutlamış oluruz. Evet, Galatasaray'ın şampiyonluk matematiğine geçmeden önce izlerken like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böyle kısa videolara daha çok değer verdiğinizi düşünüyorum. Zamanınızı çok fazla almadan 8-10 dakika daha gündemi değerlendirmiş oluyorum. Ve bu şekilde sizler de çok fazla zaman ayırmamış oluyorsunuz. Canlı yayınlara neden ara verdin diye soranlar var. Aslında ara vermedik. Yani bu akşam kız kardeşimin nişanı var. Son bir haftadır bir yoğunluk içerisindeyim bundan dolayı. Bu yoğunluğum geçtiği an tekrardan inşallah hafta sonuna itibaren canlı yayınlara başlayacağız. Evet, şampiyon yolunda önemli bir maçımız var haftaya salı günü. Bu maç İstanbulspor maçı. İstanbulspor maçı önemli çünkü Galatasaray'ın son dönemlerde puan kaybettiğini ve Başakşehir maçıyla beraber o mücadele gücü yüksek olan konsantre, iştahlı futboluna geri döndüğünü söyleyelim. Açıkçası Galatasaray'ın Başakşehir karşısında oynadığı futbolu görünce her ne kadar pozisyon sayısı az olsa bile mücadele gücü, iştahlı futbolu beni çok büyük umutlara soktu. Çünkü Galatasaray'ın şampiyonluğunu daha erken ilan edeceğini düşünüyorum. İstanbulspor maçını Galatasaray'ın kazanması durumunda Fenerbahçe'nin psikolojik olarak etkileneceğini de hesaba katarsak Trabzonspor maçı Fenerbahçe için çok zor geçecektir. Ben Galatasaray'ın İstanbulspor karşısında bu iştahlı futbolunu, bu mücadele gücü yüksek olan futbolunu sahaya sürmesi durumunda farklı bir galibiyet alacağını ve Sivasspor maçıyla beraber şampiyonluğunu ilan edeceğini düşünüyorum. Bugün yine Rıza Çalımbay bir şeylere konuşmuş. İşte golümüz verilmedi, şu bu. Rıza Çalımbay haftaya görüşelim. Haftaya tribünlerin ve takımın sana reaksiyonunu da zaten görmüş olacaksın. Şimdi transferle ilgili gelişmeler de var aslında. Yabancı sayısının da serbest olacağı konuşuluyor. Bu doğrultuda eğer serbest olursa Galatasaray'ın da görüşme halinde olduğu bazı isimler var. Daha rahat transfer edebilecek ama iç transferde de bazı gelişmeler var. İç transferde özellikle hani orta sahanın ve takımın dinamosu olan Lucas Torreira'ya ciddi anlamda teklifler var. Özellikle İtalya'dan. Çünkü bu futbolcu daha önce İtalya'da oynadı ve kendini ispatladı. Uruguay milli takımının da oyuncusu. Torreira'ya ciddi teklifler var ama Galatasaray göndermek istemiyor. Takımda tutmak istiyor. Nelson'la ilgili ciddi teklifler var. Ben Nelson'un gideceğini ve Nelson'u tutamayacağımızı düşünüyorum. Hani ne yaparsak yapalım zaten 25 milyon euro serbest kalma maddesi var. Şu an baktığımız zaman euro kuruna hemen hemen 500 milyon TL güzel bir para getirecek Galatasaray'a.
25 milyon euro Nelsson'a veren alacak. Nelsson'u tutacağımızı düşünmüyorum. Sacha Boey konusunda da ciddi anlamda teklifler var. Özellikle de İngiltere'den teklifler var. Fransa'dan teklifler var. Şu anda Galatasaray'ın Sacha Boey için belirlediği bonservis bedeli 20 milyon euro arkadaşlar. O da hemen hemen 400-450 milyon euroya denk geliyor. Tabii kur sürekli oynadığı için söylüyorum. Net bir rakam veremiyorum. 400-450 milyon euro arasında bir satış bedeli. Güzel. Yani Nelsson artı Sacha Boey ikilisinden Galatasaray'ın 45 milyon euro bir beklentisi var. Tabii o bölgeye takviye yapacak Galatasaray'ın stoper ve sağ bekte düşündüğü isimler var. İç transferde Adekugbe'yle zaten yollar ayrılacak. Emre Taşdemir'le yollar ayrılacak. Bunun dışında Okan Koç'la yollar ayrılmasını, Gomis'le yollar ayrılacak. Juan Mata ile ilgili şu anda şöyle söyleyelim. Yollar ayrılacak ama belki teknik ekibe dahil olması da gündemde. Belki Okan Buruk'un yardımcılarından biri olabilir. Dış transfere baktığımız zaman Ocak transfer döneminde Galatasaray'ın gündeminde olan ve hepinizin de tanıdığı bir isim, tanıdığı bir sima Dembele, Lyon'un forveti Dembele bu sezon Lyon'da 22 maçta 3 gol kaydetti. Çok da atmadı aslında, çok az bir rakam gol sayısı ama 26 yaşındaki futbolcunun sezon sonu boşa çıkacağını da dile getireceğimizi de hesaba katarsak boşta olacak ve ücretsiz alabileceğimiz bir futbolcu olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Galatasaray'ın ciddi anlamda ilgilendiği futbolculardan bir tanesi de Dembele. Orta sahada yine Ocak transfer döneminde gündemine aldığımız, yani Galatasaray gündeme aldığı Renato Sanches'in yine Galatasaray'ın transfer listesinde olduğunu da sizlere aktarmak istiyorum. Transfere devam etmeden önce kısa bir not ve aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim. Galatasaray'ın Başakşehir maçıyla beraber yönetimin her galibiyet için 10 milyon TL bir prim açıklaması vardı. Ama Erden Timur buna el attı. 10 milyonu 20 milyon euro yaptı. Galatasaray ve futbolcular Başakşehir maçıyla beraber her galibiyette 20 milyon euro prim alacak. Tabii 20 milyon euro futbolcu başı değil. Takıma dağıtılacak olan bir miktar. Bu da takımı daha da motive edecekmiş gibi duruyor. Şimdi Galatasaray'ın özellikle de orta sahada iki yönlü oynayabilen ve ofansa katkısı yüksek, topla oynama becerisi yüksek bir futbolcu bakıyor. Geçen senelerde Evander vardı ama tabii o da olmadı, gitti. Bu sezonda Galatasaray'ın ciddi anlamda ilgilendiği. Şimdi Galatasaray şununla bununla ilgileniyor dediğimiz zaman eskiden kimse inanmazdı. Çünkü ya bu parayı nereden vereceksiniz diye soruyorlardı. Abi şimdi Icardi geldi, Mertens geldi, Torreira geldi. Ciddi anlamda isimler geldi. Bak Mata, Ciddi anlamda iyi isimler geldi. Bu yönetim ciddi anlamda önemli isimlerle görüşüyor. Milan'ın orta saha futbolcusu 10 numarası Brahim Diaz'la Galatasaray ciddi anlamda ilgileniyor sevgili dostlar. Galatasaray'ın orta sahaya takviye etmek istediği bir diğer futbolcu Diaz. Yabancı sayısı serbest olduğu zaman daha rahat transfer yapılacak. Mertens'e Galatasaray'ın ben yola devam edeceğini düşünüyorum ama orta alanda Mertens'in tabii Mertens'in form düşüklüğü oluyor yaşına bağlı olarak. Biraz daha genç dinamik bir futbolcu. Milan'ın 23 yaşındaki İspanyol orta saha futbolcusu 10 numarası Galatasaray'ın radarına girdi. Bu ülkeye, yani bu takıma daha doğrusu, ülkeye söyleyemiyorum, takıma diyelim. Galatasaray'a Zaniolo geldi. 30 milyon euro görmüş, 60 milyon euro görmüş bir futbolcudan bahsediyoruz. Zaniolo geldiyse bunların gelmesi de gayet doğal bir şey. Galatasaray ciddi anlamda Diaz'la ilgileniyor. Bu sezon 29 maçta 5 gol 4 asist. Milan'da Şampiyonlar Ligi yarı finalde Inter'e kaybetti. Büyük ihtimalle finale yükselemeyecek ama ciddi anlamda da iyi bir isim olduğunu ve Galatasaray'ın ciddi anlamda da kendisiyle ilgilendiğini de söylemek istiyoruz. Galatasaray transferleri neden bu kadar erken transfer dönemi açtı? Bunun amacı şu. Transfer dönemi açılır açılmaz 3-4 takviye yapmak. Çünkü Galatasaray bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa yani 4 elemeye geçmek zorunda. 3 eleme bir playoff geçmek zorunda. Bununla ilgili de erken açacak sezonu. Temmuz'da başlayacak Şampiyonlar Ligi maçları. Temmuz olmadan transferleri bitirmek istiyor. Ve şimdiden futbolcularla ön prensip anlaşması, kulüplerin ön prensip anlaşması yapıp Haziran'da gidenlerin yerine takviye. Mesela forvetimiz yok. Gomis gidecek. Icardi'nin bonservisi henüz alınmadı ama görüşmeler devam ediyor. O bölgeye hızlı bir şekilde Dembele, orta sahaya da kaliteli bir futbolcu, Diaz gibi kaliteli futbolcu takviye etmek. Sol bek takviyesi yapmak istiyor Galatasaray. Nelson giderse oraya da iyi bir futbolcu almak istiyor. Bunu da söyleyelim. Teşekkür ederim arkadaşlar 8 dakika boyunca beni izlediğiniz için. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Aşağıda teşekkür butonu var. Oraya da basarsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın.
Golvar sundu.